Başbakanla birazcık olsun ters düşen ya kendini mahkemede buluyor, ya cezaevine düşüyor ya da işini kaybetme tehlikesini birebir yaşıyor. Milyonlarca dolar vergi cezası veren medya patronlarının, aylarca cezaevinde tutulan gazetecilerin, işlerinden kovulan, kovulma stresini yaşayan aydınların seslerini belki bu yüzden çok sık duymaya başladık. İşte bu tabloda bir de seslerini hiç duyuramayanlar var. Bugün kimi çeşitli protesto gösterilerine katıldığı için, kimi sol görüşlü grupların konser biletini sattığı için, kimi ise neden cezaevinde olduğunu bilememesine rağmen yüzlerce öğrenci tutuklu bulundukları cezaevlerinden bu programı sizlerle beraber izliyor. Medya görmezden geliyor, hükümet aldırmıyor, aileleri çaresiz. Gerçi tutuklu öğrencilere destek olmak isteyen kimi öğrenci grupları hala var ama onların da oluşan bu atmosferde seslerini duyurmaları kolay değil. Tutuklu Öğrencilerle Dayanışma İnisiyatifi'nin verilerine göre bugün Türkiye'de 771 tutuklu öğrenci bulunuyor. Adalet Bakanı Sayın Sadullah Ergin ise bu sayının 110 olduğunu belirtiyor. CHP Malatya Milletvekili Veli Ağbaba öncülüğünde CHP Cezaevleri İnceleme Komisyonu 2012'nin son ziyaretini Sincan F tipi cezaevindeki tutuklu öğrencilere düzenledi. Komisyon üyeleri KCK ve MKP davaları kapsamında tutuklu bulunan öğrencilerle ayrı ayrı görüştüler. Hem cezaevindeki sorunlarını hem de tutuklanma gerekçelerini konuştular. Şu anda Sayın Veli Ağbaba bizi İstanbul'da stüdyomuzda bekliyor. Veli Bey, Ankara'da bekliyor, özür dilerim. Veli Bey, siz öğrencilerle görüştünüz. Ne gördünüz, bize anlatır mısınız? Kaç öğrenci var? Bu rakam netleşti mi? Çünkü 700 bir çok yüksek bir rakam. 100 de hiç az bir rakam değil. Utanılacak kadar büyük bir rakam en azından. Ne gördünüz acaba? Siz bizlerle paylaşır mısınız?
Şimdi öncelikle Adalet Bakanlığı verilerinin de çok sağlıklı olmadığını söylemek isterim. Adalet Bakanlığı'nın bütçe konuşmasında 110 öğrenci rakamı gerçekçi değildir. Kendi söylediğini Adalet Bakanı bize vermiş olduğu cevapta yalanlamakta. Toplam bize Nisan ayında vermiş olduğu cevapta 291 öğrenci olduğunu söylüyor. Ki bu öğrencilere bir kısmını öğrenci olarak kabul etmiyorlar. Dershaneye giden, üniversitenin farklı bölümlerinde okuyanları öğrenci olarak kabul etmiyorlar. Son bizim aldığımız verilere göre yılbaşı itibariyle 771'di. Biliyorsunuz dün Kocaeli Üniversitesi'nde 14 öğrenci gözaltına alındı. Bu rakam her gün katlanarak artıyor. Tutuklu gazetecilerde olduğu gibi, öğrencilerde olduğu gibi Adalet Bakanlığı bunu manipüle ederek az göstermeye çalışıyor ki bu doğru bir rakam değil. Şimdi biz milletvekili olduğumuz günden bu yana maalesef en çok yaptığımız iş cezaevlerini gezmek, hak ihlallerini izlemek.
29 Aralık'ta da Manisa Milletvekilimiz Özgür Özel, Muğla Milletvekilimiz Nurettin Demir ve Gençlik Kolları Genel Başkanımız Emre Doğan'la birlikte Sincan cezaevinde hem öğrencilerin yeni yıllarını kutlamak hem de içinde bulundukları sorunları öğrenmek için ziyaret ettik. Orada gördüğümüz manzara aslında bizim için çok sürpriz değildi. Çünkü geçtiğimiz davalarda, cezaevlerinde öğrenciler hangi gerekçelerle yargılanıyorsa bu çocuklar da aynı gerekçelerle yargılanıyor. Ziyaret ettiğimiz Ertan Sinan Şahin isminde ODTÜ Fizik 4. sınıfta okuyan genç öğrenci arkadaşımız neden alındığını, gerekçeleri anlattığında hem Sinan hem de bizler maalesef gülmek zorunda kaldık. Çünkü Sinan'ın ifadesine göre bir Ankara Demokratik Haklar Derneği diye bir dernek var. Bu dernekte MKP isminde, yani Maocu Komünist Parti isminde bir gizli, illegal bir örgüt var. O dernekte Sinan'ın ve arkadaşlarının bir başvuru formu bulunuyor. Yani legal, illegal derneğe legal başvuru formu bulunuyor. Tabii çocuklar buna gülüyor. Bu tam bir komedi olduğunu söylüyorlar. Esas alınma gerekçelerini ise şöyle açıklıyor Sinan ve diğer arkadaşları. Esas cezaevinde bulunma sebeplerinin muhalif olmalarını söylüyorlar. Örneğin iddianame yok ama polis ifadesinde ve savcılık ifadesinde sorulan sorular 4+4+4 KESK'in düzenlemiş olduğu mitinge niye katıldınız? 1 Mayıs'a niye katıldınız? 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün eylemine niye katıldınız gibi hükümet tarafından, polis tarafından izin verilen eylemlere, yasal eylemlere katılmanın suç olduğunu maalesef gözaltına alınınca öğreniyor. Diğer ki bütün davalara maalesef benziyor. Yani geçtiğimiz yıllarda işte Galatasaray Üniversitesi öğrencisinin bir pusudan yargılanması, kimi öğrencilerin çeşitli çok böyle insanın güldüğü gerekçelere gözaltına alınması maalesef bunlar da çok bize sürpriz gelmedi. Ayrıca KCK'dan yakalanan gençleri ziyaret ettiğimizde onların ikisi çok daha komik. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde okuyan, ki Dil Tarih Coğrafya Fakültesi birkaç yıldan beri maalesef çok gerilimin olduğu, yoğun gerilimin yaşandığı bir okul. Çeşitli saldırılar oluyor, çeşitli kavgalar oluyor. Hatta ilk ziyaret ettiğimizde durumunuz nasıl dedim gittiğim arkadaşa. Sanırım ismi Erkan Eryiğit'ti. Erkan Eryiğit dedi ki biz dedi Dil Tarih birçok 9 arkadaşımız buradayız dedi. Birçok arkadaşımız cezaevinde bulunmaktan mutlu dedi. Bakın, cezaevinde bulunmaktan mutlu dedi. Neden böyle söylüyorsun dedim. Biz birkaç yıldan beri stres altında, gerilim altında ne zaman saldırılacak, ne zaman köprüden atılacağız, ne zaman satırla bize saldırılacak diye büyük bir stres içerisindeydik. Şimdi hiç olmazsa buraya geldik, içeride daha rahatız dedi. Ayrıca onların da gözaltına alınma gerekçeleri Kendi ifadeleriyle söyleyeyim, etnik kimliklerine bağlıyor birçoğu. Örneğin bir kız kavgasına karışan bir genç tamamen Kürt olduğum için cezaevinde bulunduğunu söylüyor. Yine kendilerine saldırı sonucunda bir kavgaya karışan bir genç elinde sopayla yakalanıyor polis tarafından, gözaltına alıyor. 6 Kasım'da, 9 Kasım'da tutuklanıyor. Şöyle savcılıkta ve polisin iddianamesinde sopayı terör örgütünün verdiği iddia edilerek sopayı bir suç aleti olarak, terör örgütünün vermiş olduğu bir suç aleti olarak gösterilmeye çalışılıyor. Yani kısaca Türkiye'de bulunan
Veli Bey, araya girip bir şey sormak istiyorum son olarak. Evet, acaba bu rakam eskiden de böyle miydi? Yoksa bize mi şu aralar fazla gelmeye başladı? Genel olarak bütün konuştuğunuz öğrencilerde genel bir hepsinde ortak bir yön var anladığım kadarıyla. Hepsi işte protestolara katılan, yani protesto derken illa illegal örgüt değil, yani işte dediğiniz gibi basın açıklaması yapan, normal olabilecek protestolara katılan öğrencileri gibi geliyor pek çoğu, ya da bize mi böyle edindiğiniz izlenim nedir acaba? Son olarak bunu sorayım.
şimdi şöyle, özellikle son dönemde 2005 sonrasında bu rakamın arttığını öğrenci dernekleri, bu işle ilgilenen insan hakları dernekleri söylemekte. Çünkü değişen yasalarla birlikte çeşitli uygulamalar da gelişti. Örneğin terör örgütü üyesi olmamakla beraber terör örgütü üyesi gibi hareket etmek de artık bir suçlama oldu. Örneğin benim kendi ilimde yaşanan bir olayı anlatmak isterim ki o çocukların anneleri mecliste oda oda gezerek dertlerini anlatmaya çalışmakta. Erkin Kocaman'ın annesi, Erkin Kocaman isimli bir çocuğun annesi her gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geliyor. Oğlunun terör örgütü üyesi olmadığını, sıradan bir öğrenci olduğunu, muhalif bir öğrenci olduğunu anlatmaya çalışıyor ama duyan yok. Onların da gözaltına alınma gerekçeleri Deniz Gezmiş'in afişini taşıma, bulundurmak. Grup Yorum'un ki Grup Yorum'un konserine biliyorsunuz 100-150 bin civarında insan katılıyor. Grup Yorum'un biletlerini satmak gibi çeşitli böyle ipe sapa gelmez gerekçelere çocuklar içeri alınıyor. Şimdi bir örnek vermek istiyorum. Yine yaşadığım bir örneği vermek istiyorum. İzin verirseniz. Eskişehir cezaevinde Sevim Sevimli isminde bir öğrenciyi ziyaret ettim.
Son olarak onu alayım Veli Bey. Evet.
Aslında bu Türkiye'deki öğrenci gençliğinin bulunduğu durumu ortaya koyuyor. Sevim Sevimli Fransa'da öğrenci. İşte anlattı, Fransa'da aktivist olduğunu, eylemlere katıldığını anlattı. Ama aynı Fransa'da yaptıklarının Türkiye'de yapmaya kalktığında bir örgüt üyesi olarak suçlandığını altını çizdi ve şöyle dedi. Fransa'da yaptığım her şey hak, Türkiye'de yaptığım her şey yasak dedi. Yine kısaca bir örnek vermek istiyorum. Bu Red Hack dediğimiz bir davada hakimin de gülerek serbest bıraktığı davada Facebook sitesinde Red Hack dediğimiz Hackerların yapmış olduğu bir haberi Facebook sitesinde paylaşanların terör örgütü üyesiyle gözaltına alındıklarını ben biliyorum. İşte geçtiğimiz günlerde tahliye edildi.
Peki.
Yine en son tahliye edilen tutuklu tıp öğrencileri vardı. Onların gerekçelerini söylemek isterim ki biraz çarpıcı olsun. Bu Halk Sağlığı Komitesi diye bir sınavları var bunların. O üniversitenin yapmış olduğu bu sınav. Halk Sağlığı Komitesi'ni terör örgütünün bir komitesi sanıp polis bunların hepsini gözaltına aldı ve yaklaşık 6-7 ay cezaevinde kaldı bu çocuklar. En son mahkemede hakim serbest bıraktı. Yani son olarak şunu söylemek isterim.
Evet Veli Bey.
Türkiye'deki bunların birçoğu geçmişte suç değil ama bugün suç. Çünkü iktidar süresini uzattıkça biraz daha baskıcı, biraz daha kendine muhalif kim varsa, bazen gazeteci, bazen öğrenci, herkesi bir türlü susturmaya çalışıyor. Bazen milletvekili, bazen gazla, bazen copla, bazen de gözaltına alınarak sindirmeye çalışıyor.
Peki.
En son yaşadığımız olayda Kocaeli Üniversitesi'ndeki 14 öğrencinin gözaltına alınması Türkiye'deki demokrasinin, insan haklarının durumunu ortaya koymakta.
Peki Veli Bey. Veli Bey çok teşekkür ederim. Üzerine hiç yorum yapmıyorum. Bir sonraki haberimize geçiyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Kıbrıs'ta yayınlanan